Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda muhabbet kuşuyla alakalı çok fazla soru gelmekte. Aslında sorumuz şu: ben muhabbet kuşumun yerini değiştirmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar, öncelikle muhabbet kuşunuzun yerini değiştirmek istiyorsanız önce yavru var mı? Yumurta var mı? Bunların mutlaka sorusunu yazın. İşte yavru var, muhabbet kuşunun yerini değiştirmeli miyim? Yumurta var, muhabbet kuşunun yerini değiştirmeli miyim? Arkadaşlar, bulunduğu ortamda muhabbet kuşunuzun yuvalığında yumurta varsa, yavru varsa kesinlikle ve kesinlikle bunların yerini değiştirmiyoruz. Çünkü yavru varsa yeme düşene kadar orada kalacaklar. Yumurta varsa yumurtanın içinden yavru çıkana kadar mutlaka, yeme düşene kadar mutlaka orada kalacaklar. Çünkü onların yerini değiştirdiğiniz zaman şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Bakın, olur demiyorum. Karşılaşma ihtimali var. Muhabbet kuşunuz yumurtanın üstüne yatmayabilir. Muhabbet kuşunuz yavruyu beslemeyebilir. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunlara eğer dikkat etmezseniz yavrularınız ölebilir. Muhabbet kuşunuz yumurta üzerine yatmaz ve yumurta üzerinden, yumurta içerisinden yavrular çıkmaz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıklı, bol beslemeler, sağlıklı, bol yavrular. Teşekkürler.